Renderforest dot com.
Hoş geldin Fıstık. Nasılsın bakalım?
Merhaba Özgür Öğretmen. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, belli bir süredir seni göremiyorum. Neredesin?
Bu aralar kendimi yine masallara verdim. Bu arada biz bir daha ne zaman masal okuyacağız burada?
Burada biz ne zaman istersin? İstersen bir günü masal günü olarak belirleyelim.
Yani ben o gün çok eğlenmiştim. Hani burada masal okumuştum ya. Tekrardan yapabiliriz diye düşündüm. Belki çocukların da hoşuna gider.
Doğru diyorsun. Tamam. Bir günü masal günü olarak belirleyelim o zaman. Bir günde çocuklarımızla masallarımızı paylaşalım. Tamam mı?
Harika fikir.
Teşekkür ederim Fıstık. Başka neler yapıyorsun?
Başka oyun oynuyorum, uyuyorum, kalkıyorum, yemek yiyorum. Böyle böyle zaman geçiyor işte.
Çok güzel. Derslerinde çalışıyorsun değil mi?
Tabii derslerime de çalışıyorum. Bir de animasyon film izliyorum.
Animasyon film mi izliyorsun?
Evet, çok keyifli oluyor. Kesinlikle sana da tavsiye ederim Özgür Öğretmen.
Ee, ben de animasyon filmleri çok severim. Hatta e, Madagaskar'ı izlemiştim sanırım. Çok eğlenceliydi.
Ya evet, Madagaskar da çok eğlenceli. Ama ben en çok Buz Devri'ni seviyorum.
Buz Devrimi?
Evet, yoksa hiç izlemedin mi?
Hayır. E, Buz Devri diye animasyon filmi mi var?
Aa, üstelik de devamını çekmişler, bir sürüsü var. Ben çok seviyorum. Zaten en sonuncusunu izlemedim. Onu izleyeceğim bugün.
Peki bize biraz Buz Devri'ndeki karakterleri anlatır mısın?
Ee, mesela mamut var, Manny.
Mini. Aa, Mini ne yapıyor?
Onların nesli tükenmek üzere. O da kendine yeni bir mamut bulup neslini çoğaltmak istiyor.
Hmm, başka kim var?
Hmm, Diego var.
Diego mu? Aa, ben sanırım Diego'yu tanıyorum.
Öyle mi?
E, Diego bir kuştu değil mi?
Hayır. Diego bir kaplan.
Kaplan mı?
Evet, keskin dişleri olan bir kaplan.
Diego neler yapıyor?
Diego biraz öfkeli biri ama daha sonra sakinleşiyor. Yani bu kadar söyleyeyim ki izlemek isteyenler olabilir, biraz merak etsinler.
Hmm, doğru söylüyorsun, haklısın. Demek buz devri. Peki başka hangi karakterler var?
Aa, e, Sid var mesela, çok eğlenceli.
Sid. Hmm, o neler yapıyor?
O çok miskin biri, sürekli uyuyor. Bir de biraz pis galiba. Sümükleri falan var.
Aa, hijyenine dikkat etmiyor mu?
Ama o öyle bir hayvan zaten.
Hmm, bu Sid'in başka özelliği var mı?
Evet, çok eğlenceli ve biraz da özgüvenli biri.
Hmm, demek öyle. Başka karakter var mı?
Aslında birçok karakter var ama daha çok bu karakterlerin etrafında hikaye dönüyor.
Hmm. Fıstık, çocuklara buz devri ile ilgili neler söylemek istersin?
Bence mutlaka izlemeliler. Öğrenecekleri çok şey olabilir ondan.
Peki, o zaman ben de vakit kaybetmeden buz devrini izlemeye gideyim.
Kesinlikle izlemelisin Özgür Öğretmen.
Ama çocuklara bir oyun anlatacaktım. Önce onu anlatsam, öyle gitsem.
Tamam tamam, sen oyununu anlat. Ben de e, kaldığım yerden izlemeye devam edeyim o zaman.
Tamam Fıstık. Çok teşekkür ederim buraya kadar geldiğin için.
Rica ederim. İstediğin zaman ben hep yanına gelebilirim.
Görüşürüz o zaman Fıstık.
Görüşürüz Özgür Öğretmen. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Evet, Fıstık'ı uğurladık. Sırada oyunumuz var çocuklar. Şimdi sizlere oyunumuzu anlatacağım. Oyunumuzun ismi İki Ekran Tek Oyun. Tekrar söylüyorum. İki Ekran Tek Oyun. Yani televizyona çıkacağız. Televizyonda oyun oynayacağız. Nasıl mı? Evet, klasik ama ilk olarak aile halkı olarak bir araya geliyoruz ve bir çember etrafında buluşuyoruz. Unutmayın, aile halkı olarak yapmamız gereken ilk şey bir çember etrafında buluşmak. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Ekranda ne oynayacaksak ona karar vereceğiz. Mesela bir masal olabilir, bir hikaye olabilir, çizgi film olabilir, bir slogan olabilir, İzlediğimiz herhangi bir belgesel olabilir veya seçtiğimiz bir konu olabilir.
Diyelim ki biz kendimize bir masal seçtik. Kırmızı başlıklı kız masalı. Seçtiğimiz masalı ekranda canlandıracağız ama unutmayın, iki ekran var. Bunu nasıl yapacağız? Annemiz, babamız, varsa kardeşimiz, aramızdan biri lider olacak. Daha sonra bu lider oyuncuların kim olacağına karar verecek. Diyelim ki liderimiz babamız oldu. Babamız, annemiz ve bizi seçti. Aramıza da bir sandalye koydu. Ve hikayeyi canlandırmaya ve anlatmaya başladı. Birimize birinci ekran, diğerimize ise ikinci ekran dedi. Birinci ekran babamızın yani liderin anlatımıyla masalı canlandırmaya başladı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ben ninemin beşiğinde tıngır mıngır sallanırken kırmızı başlıklı kız isimli bir kız varmış. Ve bu kız babaannesine kurabiye götürmek için annesine yardım ediyormuş. Annesiyle birlikte kurabiye yapıyorlarmış. Birinci ekran dedi ve birinci ekrandaki kişi şimdiye kadar liderin söylediklerini canlandırdı. Peki canlandırma bitince ne oldu? İkinci ekrana geçtik ama bu sefer lider bir yönerge verdi. Yani bir şey söyledi. Aynısını hızlı hızlı canlandıracaksın. Evet, sırada ikinci ekran var. İkinci ekranda biz vardık. Hızlı bir şekilde annemizin canlandırdıklarını biz de canlandırıyoruz. Haydi başlayalım. Lider anlatmaya devam etti. Daha sonra küçük kız ormanda ilerlemeye başlar. Yeşil çimlerin ve mis gibi kokan çiçeklerin arasında dolaşırken karşısına bir sincap çıkar ve sincapla konuşmaya başlar. Merhaba sincap der ona. Birinci ekran. Birinci ekranda kim vardı? Annemiz. Annemiz babamızın bu söylediklerini canlandıracak. Şimdi annemizi izliyoruz. Annemizin canlandırması bittikten sonra babamız şunu söyledi. Tam tamına yüz yıl öncesini canlandıracaksın. Nasıl yani? Bu hikayede yüz yıl geriye gideceğiz. O oldukça eski, ilk insanlar gibi daha ateşi yeni buldular. Ve yüz yıl öncesinde neler olmuş onu canlandırmaya çalışacağız. Hayal gücünüze güveniyorum. Veya Sessiz canlandıracağız. Sinirli canlandıracağız. Gülerek canlandıracağız. Aklınıza gelebilecek birçok canlandırma türünü kullanabilirsiniz. Ve hikayemizi bu şekilde canlandırarak noktalayacağız. Evet, oyun zamanı çocuklar. Haydi bakalım. Birazdan fıstık gelecek ve size kısa bir örnek yapacağız. Bay bay.
Aa Özgür öğretmen, neden beni çağırdın? Tam da en heyecanlı yerindeydi filmin.
E, biliyorsun fıstık, oyunumuzu biraz anlattım. Kısaca oynayalım, daha iyi olur diye düşündüm.
Hmm, peki tamam.
Oyunumuzu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, evet.
Peki oyunumuzun adı neydi?
Ee, iki ekran bir oyun.
Evet, oyunumuzun ismi İki Ekran Tek Oyundu. Aferin sana.
Haha, bildim işte.
Şimdi ben anlatıyorum, sen canlandırıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Yani sen birinci ekrandaki kişi oluyorsun. Haydi bakalım. O gün fıstık ormanda yürüyordu. Birden yeşil çiçeği gördü
Çok güzel.
ve yanına gitti. Yeşil çiçekle konuşmaya başladı.
Merhaba yeşil çiçek.
Merhaba fıstık.
Aa, sen nasıl benimle konuşabiliyorsun?
Ben konuşan bir çiçeğim. Üstüne üstlük benim bir adım var.
Adın mı var?
Evet. Ne?
Neymiş peki senin adın?
Benim adım Umut.
Umut mu?
Daha sonra fıstık çiçekten çok hoşlanmadı.
Hmm.
Yoluna devam etti. Evet, birinci ekranı tamamladık. Sırada ikinci ekran var fıstık. Hazır mısın?
İkinci ekranda ben miyim yani?
Hayır, ikinci ekranda da ben varım. Bu sefer sen bana neyi nasıl canlandıracağımı söyleyeceksin.
Hmm, anladım.
Haydi söyle bakalım.
Ee, düşünelim bakalım. Nasıl bir şey bulalım? Hmm, buldum. Özgür öğretmen, benim canlandırdığımı gülerek canlandır.
Tamam ama sen de anlat, olur mu?
Hmm, tamam.
Hadi başla bakalım.
Özgür öğretmen ormanda tımpış tımpış yürüyordu.
<laughs>
Ve nedense Değişik değişik kahkahalar atıyordu.
<laughs> Aa, yemyeşil bir çiçek. <laughs>
Yeşil çiçeği gördü ve yanına yaklaştı.
Merhaba yeşil çiçek. <laughs>
Merhaba.
Çiçek konuştu.
Ben konuşan bir çiçeğim. Senin burada ne işin var?
Babaanneme kurabiye götürüyorum.
Kurabiye götürmek için fazla neşelisin.
<laughs> Çok eğlendim. <laughs> Evet, ikinci ekranı da tamamladık. Sanırım açıklayıcı olmuştur fıstık.
Bence de olmuştur Özgür öğretmen.
Hadi eve gidelim, şu senin filmi birlikte izleyelim.
Oo, demek sen de bana katılacaksın.
Evet, ben de sana katılacağım. Arkadaşlarımıza veda etmek ister misin?
Bu seferlik vedayı sen et.
Peki, o zaman çocuklar sürçülisan eylediysek
Affola.
kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.